Evet dostlar. Otları temizledik. Çapa yaptık. Fasulye ip yaptık. Bütün hemen hemen bir şey kalmadı gibi bir şey. Domateslere sırık yaptık. Onları bağladık. Bütün domateslere sırık yaptık. Gördüğünüz gibi domateslerin hepsi sırıkta. Biberler araları çapalandı. Her şey. Yani bir tek şurada bir on on beş kök fasulye var. Onlara sırık yapılacak çünkü bıyık çıkardılar. Araya karışmışlar. Fasulyeler de tamam. Fasulyelerin ipi de tamam. Videoda çok gözükmüyor ama fasulyelere şöyle kazık yaptık. İp attık onlara. İpe sarmaya başladılar. Bakın şöyle ipe sarmaya başladılar. Gördüğünüz gibi patatesler falan filan. Çok güzel oldu bahçe çok şükür. Şimdi artık sadece sulayacağız. Bakalım nasip. Beni Evet arkadaşlar, beni beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kan- kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Güzel günler, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.